İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım. Modelimiz hem kolay hem de olay olacak inşallah. Çok güzel bir model. Ben çok beğenerek yaptım. Umarım siz de beğenerek yaparsınız. Bol bol sipariş de alırsınız inşallah. Hanımlar, modelim için daha önce zürafalarımı çektim. Bu şekilde 4 renk ip kullanıyorum. Ve hemen modelimizin yapılışına geçelim. Bu arada bunu da söylemek istiyorum. Benim yapacağım hanımlar demor kumaş üzerine yapıyorum. Gördüğünüz gibi yanlarda iğne izi var. Burayı biz makasla cırtlatıp kesiyoruz. Tabii ben yapacağım demor modeli değil, yazma modeli yapacağım ve hemen yapılışına geçiyorum. Hanımlar, başlangıç olarak ipimizi uzun tarafını bu şekilde alıyoruz. Zürafamızdan geçiriyoruz iğnemizi. Bu ipimiz üstte kalacak şekilde böyle sabitliyoruz. Şuraya batarak bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane daha yapalım. İlk yaptığım zürafama dönüyorum hanımlar. Küçük kaya yapacağız buraya. Aralara küçük kayalar yapmamız gerekiyor. Şuraya bir zürafa. Tekrar batıyorum. Bu şekilde küçük bir kayamı yaptım. Şimdi hemen aşağıda olan zürafama batıyorum. Bu şekilde aşağıya indim. Tekrar iki tane zürafa. Yine ilk yaptığımız zürafaya dönüyoruz. Burada ipim düğümlendi. İlk yaptığım zürafaya batıyorum. Tekrar şuraya. Bir de hanımlar ipinizi çift sarmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle soldan sağa giderken. Bu şekilde. İki tane kayacığımızı yaptık. Şimdi bir tane daha yapalım. Modelimiz kaya üzerinde olacak hanımlar bu arada. Yalnız bu yaptığımız kayalar ara kayalardır. Bunların üzerine modelimiz yapılmıyor.
Şöyle 3 tane kayamı yaptım. Şimdi araya birkaç tane zürafa yapalım. Hanımlar, bir tane zürafa yapalım. Bu ara zürafası için. Şimdi 5 tane zürafa daha yapalım. Yalnız bu 5 tane zürafamız ara zürafa değil. Bunu da söylemek istiyorum. Modelimizin kuracağımız da. Şuraya bir tane daha ve 3 tane daha yapalım. Bu şekilde 5 tane zürafamı yaptım. Bunu da saymasam 5 tane oluyor hanımlar. Bir tane bıraktım. Bakın ilk yaptığım zürafama döndüm. Burada ipimi de bol bıraktım. Tekrar zürafa yaparak devam edelim. Şimdi hanımlar gittikçe eksiltme oluyor bu arada. Eksiltmemizi yapalım. Bakın bu şekilde dağımız gittikçe zürafa sayımız azalıyor. Şimdi iki tane kaldı. Şöyle göstereyim. Bakın şu an tepemizde iki tane zürafamız kaldı. Şimdi hemen şuraya atıyorum. Buraya bir tane bu şekilde bol zürafa oluşturdum. Tekrar şuraya atıyorum. Ve yine şuranın içinden batarak bu tarafa geliyorum. Hanımlar burada yaprağımızı yapalım. Öncelikle bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar bir tane pırpır. Tepeye çıktım. Aşağı iniyorum. Arasında bir tane zürafa yapıyorum. Küçücük bir zürafa bu şekilde. Yine burada iki tane yaprağımızı yapalım. Bir pırpır. Tepeye çıktım. Aşağı indim. Bir tane daha yapıyoruz.
Toplamda hanımlar tepemizde 4 tane yaprağımızı yaptık. Şimdi buraya bir sık iğne bu şekilde. Şuraya batıyorum. İpimi de uzun bırakarak bu şekilde aşağı inmiş oldum. Yine buraya bir zürafa, geri kalan kısma küçük küçük kayalarımızı yapalım. Şimdi burada bir tane daha yapıp ipimi koparıyorum. Modelimiz için bu kadar yeterlidir hanımlar. Eğer yazmalara yapacaksanız arasında 7 tane kaya yapın. 7 tane kaya yeterli olacaktır. Ben model olarak yaptığım için 3 tane kaya bıraktım. Şimdi buradan ipimi koparıyorum ve hemen çiçeğimizin yapılışına geçiyoruz. Hanımlar şimdi sarı ipimi taktım. Şu yaprağımın ilkine ipimi sabitliyorum. Bakın bu şekilde. İkinciye atıyorum. Burada ipimi bol bıraktım gördüğünüz gibi. Şöyle üzerinden dönüyorum. Buranın içine sık iğne yapalım hanımlar. İpimizi iki kere saralım ve sık iğnemizi yapalım. Şöyle. Bu şekilde sık iğnemi yaptım. Burada ipimi koparıyorum. Elimle de düzelttim. İpimi kopardım. Şimdi aynı şekilde ikinci yaprağımıza, yani kalan bu iki yaprağın üzerini de aynı şekilde yapalım. Şöyle ipimi sabitledim.
Şuraya atıyorum. Yine bol bıraktım. Üzerine dönüyorum. Yine iki kere sararak sık iğnemizi yapalım. Şuraya da sabitledim. Yine ipimi koparıyorum hanımlar. Hanımlar şimdi farklı renk ipimi taktım. Yine ilk yaprağıma ipimi sabitliyorum. Bak şuraya ipimi sabitledim. İkinci yaprağımı atıyorum. Şöyle. İpimi de sarıdan biraz daha bol yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya batıyorum. Geriye döndüm. Burada bir tane pırpır yapalım. Şöyle. Bir tane pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Şimdi bir pırpırımı yaptım. Tepeye çıktım. Aşağıya iniyorum. Bu şekilde aşağı indim. Tekrar tepeye çıkalım. Yalnız bakın bu şekilde tepeye, tam tepeye değil. Şöyle yan olarak sağa doğru düğümü sabitledim. Tekrar aşağı iniyorum. İğnemle düzelttim ve yine tepeye çıkıyorum. Bu şekilde dikkatli bir şekilde in çık yapalım hanımlar. Tekrar çıkalım. Hanımlar gördüğünüz gibi yukarıda 5 tane düğümümüz oluşmuş oldu. Şimdi burayı bir tane zürafa yapıyoruz hemen arasına. Aynı şekilde bir tane pırpır yapıyoruz.
Tepeye çıkıyoruz. Burada nasıl yaptıysak hemen yanına da bir tane daha aynı şekilde yapalım. Hanımlar, bunu iki yaprak arasına da rahatlıkla yapabilirsiniz. Güzel bir model. Bu şekilde bir tane daha yaptım. Şimdi son olarak bir tane daha yapalım. Hatta arasına zürafa yapmaya da bilirsiniz hanımlar. Zürafa çok önemli değil. Ben bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde çiçeğimi tamamlamış oldum. Şuraya ipimi düğümlüyorum. Ve buradan ipimi kopardım. Ben biraz çektim, kusura bakmayın. Makas varsa makasla daha kibar kesebilirsiniz. Bir tane çiçeğimizi yapmış oldum hanımlar. Şimdi aynı şekilde buraya da bir çiçeğimizi yapalım. Burada nasıl çiçeğimizi yaptıysak hemen yanına da aynı şekilde yapıp gelelim. Hanımlar, yanına da aynı şekilde bir tane çiçeğimizi yaptık. Bu şekilde oldu modelimiz. Arasına da bu şekilde küçük kayalar yaparak modelimizi tamamlayabiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.